Müşriklere son darbe. Müşrikler necistiler. Tevhid mücadelesi artık tamamlanmak üzereydi. Yahudiler Hayber'de, münafıklar Tebük'te son darbeyi yemişlerdi. Şimdi sıra müşriklerdeydi. İslam toplumu ve özellikle Tevhid Kâbesi şirkten olduğu gibi müşriklerden de temizlenmeliydi. Hicretin dokuzuncu senesiydi, mevsim hac mevsimiydi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'i üç yüz kadar Müslümanın başına hac emiri tayin etmiş, hacca göndermişti. Müslümanlar bir yıl kadar önce fethettikleri Mekke'ye şimdi hac yapmak üzere gitmekteydi. Kabe'yi ziyaret edecekler, kurbanlar keseceklerdi. Hac mevsimi eskiden beri Arabistan'da pek canlı geçerdi. Savaş edilmezdi. Her taraftan her türlü inanca sahip kişiler Mekke'ye gelirlerdi. Kendi çarpık inançlarına göre kulluklarını sergilerlerdi. Müşriklerden kimileri çırılçıplak ıslık çalarak, el çırparak Kabe'yi ziyaret ederlerdi. Güya böylece kulluklarını gösterirlerdi. Hazreti Ebu Bekir'in başkanlığındaki Müslümanların Medine'den ayrılışından sonra Beraye suresi ayetleri indi. Ayetler müşriklerin işini bitirmekteydi. Onlara kesin son darbeyi indirmekteydi. Artık bu yıldan sonra hiçbir müşrik Kabe'yi ebediyen ziyaret edemeyecekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi görevlendirdi. Bu ayetleri hac esnasında ilan edecekti. Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir'e yetişti. İnen ayetleri Kabe'yi ziyarete gelenlere ilan etti. Hazreti Ali'nin hac esnasında ve sonrasında ev ev dolaşarak tebliğ ettiği ayetler gerçekten pek çok yönden dikkat çekiciydi. Öncelikle bu tebligat bir ilişik kesmeydi. Onun içinde surenin adına Berae dendi. Bir başka ismi de Tevbe'ydi. Allah da peygamberi de müşriklerden beridir. Çünkü müşrikler necisti. Bu sebeple de bu yıldan sonra Mescid-i Haram'ı ziyaret edemeyeceklerdi. Ey iman edenler! Müşrikler necistir. Artık bu yıllarından sonra Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Eğer yoksulluğa düşmekten endişe ederseniz, bilin ki Allah dilerse yakında sizi kendi lütfundan zengin edecektir. Ekonomik açıdan herhangi bir endişeye de yer yoktu. İslam fetihleri müşriklerden elde edilecek gelirin pek fazlasını temin edecekti. Allah neye kadir değildi? Yeter ki o dilesindi. Müşrikler Allah'ın mescitlerini mamur etmeye layık değildi. Müşriklerin Allah mescitlerini ziyarete ve o mescidi imar etmeye hakları yoktur. Onlar kendi küfürlerine kendileri şahittirler. Onların bütün yaptıkları boşunadır. Onlar cehennemde temelli kalacaklardır.
Allah'ın mescitlerini yalnız Allah'a, ahiret gününe iman edip namazı dosdoğru kılan, zekatını veren ve Allah'tan başka hiçbir kimseden korkmayanlar imar eder. Kabe'yi tamir ehli tevhidin işiydi. Çünkü Kabe tevhid eviydi. Her yerde mescitler müminler tarafından imar edilirdi. Müslüman olmayanların mescit ile işleri neydi? Müslümanlar arasında antlaşma olmayanlar ile antlaşmalarına riayet etmeyenler dört ay serbesttiler. Dört ay sonra şirki terk edip tevhide gelmezlerse, nerede ele geçirilirlerse orada öldürüleceklerdi. Artık tevhid ülkesinde gezip dolaşmalarına müsaade edilmeyecekti. Bunun tek istisnası Müslümanlarla anlaşma yapmış olan ve anlaşmalarına riayet edenlerdi. Onlara anlaşma sürelerinin sonuna kadar ilişilmeyecekti. Çünkü Müslümanlar kimseye gadretmezdi, sözlerinden dönmezlerdi. Müşriklerin hemen bu yıl hacdan men edilmemiş olması dikkat çekiciydi. Hac mevsimi başlamış ve müşrikler de Mekke'ye gelmişlerdi. Yani fiili bir durum söz konusuydu. Öte yandan mevsim hac ve ibadet mevsimiydi. Savaş doğru değildi. Hem maksat da müşriklerin Müslüman olmalarını temindi. Bu yüzden onlara son bir fırsat vermek asıl maksada daha uygun düşerdi. Maksat gönül kazanmak olunca ona göre davranmak gerekti. Bugün de böyleydi. Tevhid tam zıttı olan şirke müsamaha etmezdi. Aksi halde bizzat kendisiyle çelişkiye düşerdi. Nasıl Kabe'yi putlardan temizlemişse çevresini de putperestlerden temizleyecekti. İşte Berae suresi ayetlerinin asıl anlamı da buydu. İman etmeyenler İslam toplumu dışına itilmişlerdi. Ya iman edecekler ya da başlarına geleceğe rıza göstereceklerdi. Karar vermeleri için onlara dört aylık bir süre verilmişti. Bu sürede onlara yetecekti, yetti de. Elçiler, elçiler. Tebük seferinden sonra Medine'ye gelmeye başlayan çevre kabile elçileri, hac mevsiminden sonra daha da sıklaştı. Şimdi Medine'de çok yoğun bir diplomatik trafik vardı. O günün davetçileri demek olan kabileler Müslüman olduklarını bildirmeye, mürşit istemeye geliyorlardı. Ve insanların küme küme Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman ilahi haberi gerçekleşiyordu. Bir taraftan da Hazreti Peygamber etraftaki Müslüman eyaletlere valiler tayin etmekteydi, görevliler göndermekteydi. Onlara nasıl davranmaları gerektiğini öğretmekteydi.
Cennetin anahtarı. Bu valilerden biri de Muaz bin Cebel'di. Onu Yemen'e vali olarak gönderirken Hazreti Peygamber şöyle tembihlemişti. Ey Muaz! Sen kitap ehli bir topluluğa gidiyorsun. Cennetin anahtarı nedir diye sorarlarsa La ilahe illallah'tır de. Evet, cennetin bir tek anahtarı vardı, o da tevhiddi. Tevhide gönül vermekti. La ilahe illallah demekti. Bu ikrar ile ölmekti.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.